Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ETS 2 oynuyoruz. Bugün yine efsane araçlarımızdan bir tanesi Scania S500 ile beraber. Mükemmel bir sesi var yine. Biliyorsunuz ben beğenmediğim modları çekmiyorum, daha önceden söylemiştim. Yine araç efsane yakıyor. Gördüğünüz gibi tüm detayları konuşmuşlar. Mertcan Koç'a ait bir mod. Gördüğünüz gibi sağına soluna da yazmış. LED'leri falan gayet güzel. Az önce biraz oynadım, denedim. Hem sesi olsun hem slotları olsun herhangi bir kasma donma yapmıyor. Hatta şöyle bir sesini duyalım. Bir dakika, bir boşa alalım. Çok güzel bir sesi var. İçinden de hatta biraz duyalım. İşte bu şekilde bu gönül senden asla vazgeçmez diye yazı yazmış. Tam bir hani tırcı, kamyoncu yazılarından bir tanesi. İçinde şöyle Mertcan olarak yazmış. Döşemeleri falan, halıları gayet güzel olmuş. Şurada zaten torpidoya da bir hani örtü alan sermiş. Gerçekte de böyle bir araç varmış. Biraz konuştuk, araştırdım. Hemen emeği geçenlerden bahsedeyim. Daha sonrasında aracın özelliklerine devam edeceğiz. Araçta Mustafa Baş'ta bağımsız ve full edit yapan arkadaşımız. Emeği geçenlerde Digor Umut, Ömer Enterli, Ozan Yavuz ve 1.40'da çalışıyor ama ben 1.41'de çekiyorum. Gördüğünüz gibi hem 1.40'da hem 1.41'de de çalışıyor. Tekrar daha dışına geçelim. Dorse'de ben oyun dorselerinden kendisini bir tane uyarladım. Schwarzmüller dorselerinden bir tanesi renginde ona uydurmaya çalıştım. Üstü böyle gri gerçi ama güneşten dolayı rengi biraz tutuyor. Lastikler zaten normal kendisinin. Camları falan açılıyor. İçinden göstereyim hatta ama aracı çalıştırmadan açamıyoruz maalesef. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şunu göstermek istiyorum. İnceden bir ses var. Hatta birçoğunuz dikkat etmemiştir. Mesela Siz duyuyor musunuz ya? Bak havayı geri şey aldım. El freni çektim. Salıyorum şu an. Ya hiçbir tırda duymadım bunu. Gerçekte de böyle mi bilmiyorum ama gerçekten efsane olmuş. Aracı çeklerden takalım. Yolda giderken korna olsun, vites değişimleri olsun, rötarder sesine bakacağız. Bugün neredeyiz? Güzel yollardan bir tanesi Türkiye'mizin güzel yolları. Van'dan Şırnak'a doğru gideceğiz. Şöyle Hakkari'ye geçeceğiz. Tabii gidebilirsek 253 kilometre diyor ama yollar biraz tehlikeli gibi gözüküyor. Aslında şuradan gidecektim de biraz uzun sürüyor diye. Bir sonrakinde aslında oradan gidebiliriz. Van'dan başlayacaktım da Van'da şöyle bir hata var. Buralar hep yok yani, gerçekte de böyle olduğu gibi gözükmüyor. İçine düşeriz falan diye korktum şahsen, bug'a falan girer. O yüzden şuradan şirketten başlayacağız. Hadi yola çıkalım. Yolda giderken de birazcık sohbet ederiz. Vites takalım. Otomatik vites araç. Vites seslerini duyuyor musunuz? Çok güzel olmuş ya. Dünkü araçta da mesela ses vardı. İki tane ses vardı. Biri egzoz sesi, biri stok sesiydi. Ya bunun sesi de yani hepsinin sesi güzel ama her aracın sesi farklı. Bu biraz daha acaba düşünüyorum orijinal midir diye. Yani orijinaline yakın yapmışlar diyebilirim. Kardeş bir yol verseniz bize. Kafamızı çıkartalım. Bunlar bize yol vermeyecek yoksa. Slotları göstermeyi unuttum. Yo, gittiğimiz yerde gece yapalım bir slotları falan da göstereyim. Ya da hatta şöyle bir kenara çekelim. Öyle göstereyim. Bir gece yapalım hemen.
Evet, farlar bu şekilde. Hop. Gördüğünüz gibi slotlar da bu şekilde hem dışarıda hem içeride herhangi bir kasma da yapmıyor. Dorsenin zaten slotlarını göstermeye gerek yok. Güzel olmuş gerçekten ya. Yani gece de olsun gündüz de olsun herhangi bir kasma da yapmıyor. Gördüğünüz gibi 50 ile 60 arası FPS veriyor. Ya aslında şu ön tarafa da şu süperin olduğu yere de bir iki tane slot koysaymışlar fena olmazmış. Oluşuyla kabin aksesuarı maalesef yok. O da olsaydı daha güzel olur tabi. Biz tekrardan sabah 10 yapalım. Abi sonuçta ne olursa olsun bir emek var. Bir alın teri var. Bir zaman kaybı var yani sonuçta. Ya mutlaka indirip oynayın derim. Biz bu arada düz mü gideceğiz? Yok pardon. Sola döneceğiz. Düz gidersek diğer yola gidiyoruz. Biz buradan döneceğiz. Bir önceki modu sevdiğinizden dolayı yine böyle bir modla karşınıza geldim. Eğer istiyorsanız böyle modların gelmesini, izleme süresini yüksek tutmanız gerekiyor ki hani sizin sevdiğiniz anlayayım. İndirme linkini yine Discord'dan alabiliyorsunuz maalesef. Haritanın da aracın da indirme linkini Discord'umuza bağlanarak alabilirsiniz. Güzel su. Şöyle de bir rotardar sesimiz var. Kaza mı oldu, ne oldu? Yol çalışması var da dörtleri, taksi dörtleri yakınca. Aynen. Tam da bizi buldu, görüyor musun? Bir bakalım ne olmuş? Bekleyecek miyiz biz böyle? Hayda, şansa bak.
Abi yapacak bir şey yok. Onu biz beklersek sabah sabah 5 yaparız. O yüzden araba pert olmuş artık. Polis gelip onu çekecek falan. Oo. Ya haritanın da hakkını yememek lazım. Yapıları falan bayağı güzel yapmışlar. Eski yapılar. Yani dokuları mokuları bile olsa güzel oluyor. Ya böyle güzel araçları böyle güzel yollarda sürmek gayet güzel oluyor. Güzel sudan çıktık bu arada. Çok da böyle hızlı gitmek istemiyorum. Çok da yavaş gitmek istemiyorum. Şöyle yolun tadını çıkartalım. Arabanın sesinin tadını çıkartalım. Oh, yola gelsen. Bir sağa yatıyoruz, bir sola yatıyoruz. Yani tırın sesi gerçeğe yakın gerçekten. Ben çok beğendim. Dediğim gibi dünkü aracın sesi de güzeldi. Bu da güzel. Beğenmediğim modları da zaten çekmiyorum. Yani sırf video olsun diye mod çekmek bir hoş bir şey değil. Yani kulağa hoş gelmeli, göze hitap etmesi gerekiyor ki o mod çekilsin. Ya mod bulamayınca biliyorsunuz diğer oyunlara yöneliyoruz. Hani harita modu olsun ya da Fanbars olsun, Turist Bus olsun. Elimizde böyle bir mod varken çekmek istedim şahsen. Yapanların da eline koluna sağlık. Gayet güzel olmuş.
Oh. Dağlara gelsen. Gerçi dağa inip çıkmayacağız ama ya ileride ya böyle dağı yarıp da geçmişler. Yolu gördüğünüz gibi sağlı sollu. İleride de zaten işletme fabrikasını falan göreceksiniz. Ya böyle yardırıp gitmiyoruz. Hem dediğim gibi aracın sesini biraz dinleyelim. Hem de yolun keyfini çıkartalım. Yolun izin verdiği kadar basmaya çalışıyorum. Yani bir tır ne kadar hızlı gidebiliyorsa o kadar diyelim. Ya sonuçta Formula 1 kullanmıyoruz. Böyle basıp gitmenin, sağa sola takla atmanın bir anlamı yok. Madem ETS oynuyoruz, madem tır oyunu oynuyoruz, nasıl gidilmesi gerekiyorsa o şekilde gitmek yani benim için daha iyi. Sizi bilemem tabii. Yavaş gitmek isteyen arkadaş vardır. Hızlı gitmek isteyen arkadaş vardır. Hop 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 hop, çok hızlandık. Şırnak Hakkari. Nasıl gideceğiz? Şırnak'a doğru gidiyoruz aynen. Hakkari'ye girersek. Yani girmeye gerek yok zaten. Yani çok gitmiyorsunuz, biraz hemen dönüyor. Vites geçişleri bile efsane ya. Heh, yeşilmiş. Geçelim. Kolay gelsin. Yavaş gel kardeş.
Normalde biliyorsunuz buralar biraz daha tehlikeli yollar. Ama yani gerçekte hani terörist olur diye. Gerçi eskisi gibi değil artık, temizlendi bunlar ama ya yine de 3-5 tane çıkabilir. Ama sağ olsun askerimiz burada onlara göz açtırtmıyor en azından. Eskiden yani anlatılanlara göre ben gidip görmediğim için bayağı tehlikeliymiş buralar çünkü. İsterseniz bir sonraki bölümü gece seferi de yapabiliriz. Ya isteyen arkadaşımız varsa dediğim gibi yorumlara yazın. Her videoda söylüyorum aslında. Hani ne istediğinizi yorumlara belirtin ki ona göre videoya devam edelim. Hani gece mi, gündüz mü, uzun sefer mi, kısa sefer mi? Siz bir şey yazmayınca ben de kendi zevkime, kendi keyfime göre yapıyorum şahsen. <clears throat> Yamcamlar biraz filmli gibi, yani aynadan öyle gözüküyor sanki ama hadi camı açalım mı birazcık? Ha yok. Aynadan öyle gözüküyormuş. Ya herhalde parlamaması açısından güzel olmuş aslında. Mesela dünkü aracın aynası ya böyle çok rahatsız edici değil ama biraz parlıyordu. Bunda öyle bir şey yok. Güzel olmuş. Sese bak ya. Motoru biraz zorlayınca bağırıyor yalnız bak. Vallahi gerçekten hem gerçek aracın sahibi hem de editleyen, emeği geçenlerin eline koluna sağlık. Böyle tırların peşine takıldık, konvoy yapıyor gibi olduk. <laughs> Yol müsaitse sollayalım mı? Yok. Karşıdan gelen ağaç var. Evet, sanırım Şırnak'a geldik. Evet, Şırnak'a geldik. Şöyle müsait bir yer bulalım orada. Sakın ha. Sağa mı döneceksin, sola mı döneceksin? Yolun ortasında durdu. Ha, şurada garaj var. Çekelim garaja. Evet, biraz yamuk oldu ama <laughs> idare eder. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Mertcan Koçan gerçekte olan bir tırı. Mustafa arkadaşımızın da eline koluna sağlık. Editlemiş ve emeği geçen arkadaşların tekrardan eline koluna sağlık diyelim. Başarılı bir mod olmuş. Yani sesi olsun, slotları olsun. Tabii şu öndeki slotları biraz daha ekleselerdi daha mutlu olacaktım. Rötardar sesi olsun. Her şeyi birebir orijinal olmuş. Yani başarılı mod dediğim gibi. Eğer bu tür modların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayın tabii ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.